Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu bir adet basınçlı oto yıkama makinesi satın aldık. Bu makineyle alakalı hem bir kutu açılımı yapacağız hem de bazı bilgiler sizlerle paylaşacağım. Makinamızın markası Bosch EasyAquatak yüz yirmi modeli. Buradaki yüz yirmi makinenin yüz yirmi bar gücünde olduğunu gösteriyor. Bunun yüz bar, yüz on bar olan modelleri de var. Burada tabii sizin tercihiniz, hangisinin sizin işinize daha iyi yarayacağını düşünüyorsanız o modeli tercih edersiniz. Ben yüz yirmiyi tercih ettim. Portatif olarak istediğimiz gibi rahatlıkla her yerde kullanabileceğimiz güzel bir makine. Bununla alakalı bazı bilgiler sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kutumuzun içerisindeki aparatları, içerisindeki malzemeleri beraberce kutumuzu açarak bir bakalım. Ama öncesinde kutunun üzerinde nasıl bir bilgi paylaşımı var bunu görelim. bin beş yüz watt gücünde bir motor. Evet, az önce bahsettiğim gibi yüz yirmi bar, beş metre hortumu olduğunu, basınçlı hortumu olduğunu gösteriyor. dört nokta bir kilogram ağırlığında olduğunu söylüyor. Bir de buradaki harcadığı su tüketim-, tüketiminden bahsediyor. Evet, modelimiz yüz yirmi olan, yani yüz yirmi bar gücünde olan bir makine. Açalım hemen kutumuzun içerisindeki çıkan aparatlarımızı beraberce görelim. Burada ekstra alabileceğimiz bazı aparatları gösteriyor. Bunların tamamı içerisinde yok. Sadece burada bilgi olarak paylaşıyor ki bunlardan da daha sonra internetten kendimiz ayrıyetten ekstra e, parça alabiliriz. Onları gösteriyor. Evet, şimdi bir adet kullanma kitapçığı var. Kullanma kitapçığının üzerinde Türkçe, evet, Türkçe kullanma desteği var. Buradan kontrol edebiliriz, bakabiliriz. Evet, basınçlı hortumumuz beş metre uzunluğunda. Ee, burada yüz yirmi bar olan modelindeki hortum uzunluğu beş metre. E, tabii burada siz eğer ki yüz on veya yüz olan, e, yüz bar gücünde, e, makineyi alsaydınız onlardaki hortum uzunluğu üç metreydi. Bu önemli. Ben özellikle beş metre, e, olması da burada benim dikkatimi çekti. Ve özellikle de yüz yirmi bar olarak da seçmemdeki sebeplerden bir tanesi de buydu. Çünkü üç metre işimizi görmeyebilir, çok kısa kalır. E, yıkama esnasında da belki işimizi zorlaştırabilir. Bir tane kullanma, e, askı aparatı var. Evet, burada da, e, bazı aparatlar var. Burada püskürtmede kullanılan ağızlıklar var. Bunları da bakacağız beraberce. Şimdi, e, köpük atmak için kullandığımız bir aparatımız var. Kendi içerisindeki orijinal, e, kutu içerisinde çıkan köpük atma aparatı var. Tabii bunun daha profesyonel olanları ekstra ayrıyetten internetten satılıyor. E, biz şimdilik bunu, e, bir deneyeceğiz, kullanacağız. Baktık ki işimizi görmezse daha sonra tekrar, e, internetten satılan modeline tercih edeceğiz. Ama amatör kullanımlar için zaten bu bence yeterli olabilecek diye düşünüyorum.
Evet, tabancamız burada e, kullandığımız tabancamız. Şimdi burada şurada bir kilit mekanizması var. Normalde şu an tabanca rahat kullanılıyor ama şuradaki düğmeye bastığımızda, kapattığımızda evet, tabanca çalışmıyor. Kilit mekanizması var, buradan kullanıyoruz. Evet, tabancamızı da böyle koyabiliriz. Bir de bunun tabancaya e, monte ettiğimiz ağızlığımız var. Buradan e, kullandığımız bir ağızlığımız var. Şimdi burada e, bu hem köpük aparatını takıp kullanabileceğimiz hem de e, diğer aparatları aparatları takıp burada kullanabileceğimiz farklı model aparatlarımız var. Hangisi orada bizim daha çok işimize yararsa şuradaki kırmızı düğmeye basarak buradan e, rahatlıkla takıyoruz. Çıkartacağımız zaman da aynı şekilde buradaki kırmızı düğmeye basarak da çıkartabiliyoruz. Aparatlarımızı bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi e, gelelim makinamıza. Evet, şöyle kutumuzu koyalım efendim, şöyle bize engel olmasın. Evet, makinamız da bu. Burada kablomuz beş metre uzunlukta. Bu da ideal, yani kısa değil, ideal beş metre bizim için yeterli. E, makinamızın burada hortum olarak şebeke suyunun giriş yapacağımız şuradaki aparatımızı kullanıyoruz. Buraya aynı şekilde bunu buraya takıp hemen e, şebekeden gelen suyumuzu kullandığımız yer burası. Buradan giriş yapıyoruz. E, bu makinenin bir özelliği de durgun sularda da bu makineyi biz kullanabiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Yani bir damacanın içerisine hortumumuzu atıp e, makineyi kullanabiliyoruz. İlla ki şebeke suyuna bağlı olma zorunluluğu yok. Herhangi bir, e, bir kovanın içerisinde de e, bu makineyi kullanabiliyoruz. Yani şöyle bir e, bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. E, satış mağazasındaki e, Bosch e, markasının satış temsilcisi şöyle bir bilgi paylaştı. Yani ben bunu, bu bilgiye internette e, rastlamadım ama e, bahsettiği bilgi şu. Eğer ki biz bu makineyi durgun suda kullanacaksak, e, bir kova içerisinde kullanacaksak bu makine yüz yirmi bar gücünde ama yaklaşık olarak yüzde yirmi bir güç kaybı olacağı bilgisini bizimle paylaştı. Yani şebekeden aldığımızda yüz yirmi bar olarak bunu kullanabiliyoruz ama durgun suda kullandığımızda burada biraz güç kaybının olduğunu bizimle paylaştı. O da mantıklı. Oradaki bir ekstra bir güç harcadığından dolayı da bu olabilir, mantıklı. Bunu da değerlendirmek lazım. Şimdi yüz yirmi bar yaklaşık yüzde yirmi bir benim kullandığım, kullanacağım yerde şebeke suyu yok. Misal ben de damacanın içerisinde kullanacağım. Ondan dolayı yüz yirmi bar olması da benim için bir artı oldu. Hem portatif istediğim gibi rahat bir şekilde taşıyarak hem de e, durgun suda da rahat bir şekilde en azından işimizi e, görecek şekilde kullanabileceğimiz bir e, güce sahip olacak. Aynı zamanda tabii ki bu oto yıkama makinesi olarak geçiyor ama ufak tefek halıydı, yolluktu, paspastı veya bir e, Verandamız vardır, evin önünde veya bahçemizin orada bir, bir yerimiz vardır. Buraları da rahat bir şekilde bu makineyle temizleyebiliriz, kullanabiliriz. Dediğim gibi beş metre, bunun yüz on barını alırsanız üç metre çıkacak. Bunu unutmayın. Ona göre değerlendirmenizi yapın. E, farklı aparatlar, çok değişik aparatlar burada var. Kutusunun üzerinde gösteriyor. İnternetten baktığımızda zaten Bosch bilinen bir marka ve yedek parça ve sarf malzemesi konusunda da zaten bol bol yeterince malzememiz var. İnternette istediğimiz gibi bakabiliriz. Şimdi açma kapama düğmemiz burada standart. Zaten aç, açık konuma getirdiğimizde tetiğe bastığımızda makine kendisi çalışacak. Burada da burada da bizim şu hortumu kullandığımız e, girişimiz var. Buradaki şeye basarak, kırmızı düğmeye basarak biz e, hortumumuzu takacağız. Bir ucumuzu buraya, bir ucunu da hemen şu tabancamızın altına takarak bunu kullanacağız. Efendim buradaki askı aparatımız, makinamızın şurasında bir bölüm var. Askı aparatımızı bu şekilde buraya monte ettiğimizde, daha sonra biz makinamızı kurduğumuzda bu şekilde buraya aynı şekilde bağlayıp hani e, kullanabiliyoruz bunu. Bu bizim için farklı bir şey, değerlendirilebilir. Aynı şekilde yine bu, bu şekilde buraya da e, bağlanabiliyor, sabitlenebiliyor. Bu da bizim için güzel. Hani makineyi boşta kullanacağımız zaman da bu şekilde de e, kullanabiliyoruz, tutabiliyoruz. Bu şekilde de bir bağlantımız da olabiliyor. Evet, şimdi dediğim gibi basit bir kutu açılımı, basit bir ön bilgi paylaşımı yapmış olduk. Yakın zamanda da bunu direkt makine üzerinde içinden çıkan köpük aparatıyla beraber deneyeceğim. İnternetten bir özellikle köpük satın aldık. Fırçasız yıkama için uygun olan bir köpük satın aldık. Bakalım kendi içerisinden çıkan bu makinesiyle, aparatıyla köpüklü olarak yıkamamızı yapacağız. Artı normal makinenin faal olarak kullanacağız. Artımız eksimiz nedir? Beraberce göreceğiz. Bunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Ee,